Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kriptoda bir yeşillenme söz konusu. Yukarı yönlü bir çıkış söz konusu. Bunun nedenini konuşacağız. Birinci etken şu arkadaşlar. Dolar endeksi düzeltmesini yapıyor. 113 seviyelerine gelen dolar endeksi şu an itibariyle 110 seviyelerine kadar düzeltmesini yaptı. Bununla birlikte de Bitcoin'i biz yukarı trendini başlattı. Yani dolar endeksi düzeltme yapıyor arkadaşlar. Birinci sebep, farklı olgular da var bakın. Güzel haberler de var. 2-3 gün süre kaldı Elon Musk için, biliyorsunuz mahkemeye verilmişti. Bu süre zarfında arkadaşlar şey yapması gerekiyor. Artık Twitter'ı alması bekleniyor. 2 gün içinde alabilir. Bu da yukarı yönlü biraz daha taşıyabilir. Burada bizim için önemli olan 1 Kasım süreci olacak. 1 Kasım'da FED 75 baz puan artıracak biliyorsunuz. O sürece kadar tetikleyici, yukarı yönlü tetikleyici unsurlar var. O süreç yaklaştığında, yani 1 Kasım yaklaştığında ise temkinli olmakta fayda var lafını demeyeceğim artık arkadaşlar. Herkes kendi yatırımını yapmıştır artık yani, ya da kendini koruyabilecek seviyededir. Bizim için önemli olan son 2 ay zaten. Ve şunu da bilelim, 2 gündür 3 gündür balinaların Bitcoin aldığını biliyoruz. Bunu çoğu kaynak zaten söyledi. Çoğu kişi de, dostlar da biliyorsunuzdur belki. Birçok kaynak balinaların 19.000 dolardan 3-4 gündür alım yaptığında vurguluyordu. Zaten Twitter'dan da bunu konuştuk arkadaşlar. Dediğim gibi burada birinci olgu şu: dolar endeksi arkadaşlar düzeltmesini yaptı. 2, Elon Musk'ın 2-3 gün içerisinde Twitter'ı alması bekleniyor. Bu da biraz daha yukarı taşıyabilir. Burada dikkat edilecek bir nokta varsa o da şu dostlar, 1 Kasım olayı. Çok fazla şey yapıyor muyum? Sıkıntıya sokuyor muyum kendimi? Hayır, saldım gitti artık. 1 Kasım gelir. En fazla düşeceği 14 bin dolar. 14 bin dolar belki o da olmaz ama 16 bin dolar, 17 bin dolar seviyelerini görürsek arkadaşlar bunlar korkmaya gerek yok. Çünkü FED faiz artırımlarına devam edecektir. Dolar endeksi de kırılmasını yukarı yönlü düzeltmeden sonra her seferinde aynı mevzu oluyor biliyorsunuz. 110'a kadar düzelttik. Buradan 115, 116, 117 seviyeleri gelebilir. Bu da işte riskli varlıkları yine aşağı çekebilir. Bizim yüzümüz ne zaman görecek? En büyük soru bu. Evet. FED kendi politika yolunda ilerleyen yolu biz haritasını biliyoruz. Fakat bu harita değişmediği sürece herkes baharın çok güzel şeyler olacağını düşünüyor. Bahar geç bir süreç aslında. Fakat şu son iki faizden sonra da FED'de büyük baskılar var arkadaşlar. Bundan ötürü de resesyona giren bir süreç var biliyorsunuz. Bundan ötürü de elini biraz daha gazdan çekecektir diye düşünüyoruz. Bu da rahatlamayı getirebilir. Sürpriz olacak. Hani artık kimsede umut kalmadı biliyorum. Fakat gün gelecek, eski günlerdeki gibi bazı şeyler değişecek. Çünkü tarih tekerrür eder arkadaşlar. Birçok kez etti, birçok kez de etmeye devam edecek. O yüzden ben umudumu kaybetmedim. Piyasadaki şu 3 olguyu tekrar sayacak olursak neden yeşillendik? Dolar endeksi düzeltmesini yaptı. Balinalar 19.000 dolardan alım yaptı. Bitcoin alımları yaptı.
Ve arkadaşlar Bank of America'yı unuttuk. Bank of America'da güzel bir şey söyledi. Bugün itibariyle ne dedi? Bitcoin güvenli liman oluyor dedi arkadaşlar. Bunların hepsinin çerçevesinde dolar endeksinin düzeltmesiyle birlikte de biz Bitcoin'i yukarı yönlü taşıdık arkadaşlar. Son durum bunlar arkadaşlar. 1 Kasım'a doğru yaklaşıyoruz. O süreçte de tekrar bir video ile sizleri bilgilendireceğim. Neler, neler olabilir vesaire, bunları da konuşacağız. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.